Şimdi ben onu... Günaydın, yepyeni bir günden ve yepyeni bir videodan hepinize merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yaptın mı? Kadir burada bekliyoruz. Sonra geç çıktık oluyor. Şeyleri kapatsana. Şimdi doktor kontrolümüz için İstanbul'a gidiyoruz. Bu kez gittiğimizde de kalacağız. O yüzden şöyle bir bavul hazırladık. <laughs> 2 gün kalacağız. Çünkü muhtemelen yarın da şeker yüklemesi yapılacak. Bugün doktorla görüşüp karar vereceğiz. Yani yarın yapılır diye tahmin ediyorum. Çünkü şu an açım ama bir şeyler yemem lazım. Yani bu kadar geç saatte olmaz.
Ben de çok açım. Ve kamerayı ayarlayamam.
Geri gidiyor öyle. Bak çok uyumlu olduk.
Simge yine paralarımı almışsın ya.
Ne yapmışım?
Ortada para bırakıyorum, hiç bulamıyorum ya.
Ha ben para falan almadım dur. Bak yok.
Nerede?
Onu ben su aldım onunla. Benim param var mı?
Su abi, su kaç para olabilir ya?
230 lira. Su. 3 şişe su 230 lira.
Tamam 530.
Halı yıkamak mesela 550 lira. 3 tane halı 550 lira. Para bitti. Onun içine para yok. Bu kadar.
<laughs> Abi.
Ben sana para veririm, tamam gel üzülme. <laughs> Tamam çıkalım.
Saati nerede ya? Oradaydı o da.
Saatin orada saat orada.
Nerede? Orada mı?
Yani sen güzel bak, güzel görürsün. Güzel bakan güzel görürmüş Esat. Bildin mi?
Bildim bildim Simge.
Çok güzel oldu üstümdeki ya, ben çok sevdim.
Teşekkür ederim.
İyi ki büyüğünü almışız, iyi ki küçüğü yokmuş. Bu da var ya çok zor çıkıyor biliyor musun? Böyle takarken çok kolay, çıkarırken demek ki sağlam ki.
Klima aç.
Şimdi sadece bilgisayarımın şarj aletini, şu belimin yastığını.
Sadece başlangıçlara bak. Evet hayatım, ben bunları götürüyorum.
Oh ne kadar sıcak yine bugün hava. Gerçi yine böyle birazcık serinlemeler başladı sanki. Aa, ben gözlük almadım. Ne kadar çabuk geldik ama değil mi? Valla ben yetişemeyiz zannedip doktoru aradım. 3.30 gibi gelsek olur mu diye. Doktor da ameliyata girecekmiş. O yüzden olmaz diye bilgi vermiş. Biz de randevudan tam 35 dakika önce <laughs> geldik. Yani arkamızdan radar cezası falan gelmezse çok iyiyiz.
Gelmez gelmez.
Ama hep şey ben baktım, yani sen kendin de dedin hep 130-140 hatta sabitlemişsin. Birazdan bebeğimizi göreceğiz. Artık bayağı büyüdüğünü tahmin ediyorum. Hatta bence 1 kilo, yani uygulamadan takip ettiğime göre bir de kitapta okuduğuma göre şey diyordu. 5. ayın sonunda 6. aya girdiği ilk haftalarda artık 1 kiloya yakın bir kilosu oluyormuş. Bakalım ne kadar büyüdü. Çok merak ediyorum. Şimdi geldik ama biraz erken geldiğimiz için bir parfüm sıkayım.
Sana hatıra kalsın. Beni çekip ne yapacaksın?
Her videoda biraz daha büyüyorum <laughs> farkındaysan. Her geçen gün. Beni yamuk mu çekiyorsun?
Yamuk mu?
Tamam. Kamera benim elimde değilken çok aşağı doğru çekiyorsun. Bayağı hem de, değil mi? Hepsi şey yapmış. Merhaba, hoş nasılsınız?
Merhaba.
İyiyim. Nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkürler.
Su göbek mi çekeceğim?
Ay hocam ya çok büyüdü.
Doğurursun sen.
Yani aynen 3 ayda da bir 10 kilo alsa.
Tabii. İstemeden alacak artık.
Ya hocam öyle demesin. Uzanalım. Kilo duyunca bir gerildim nedense.
İşte kaçağı vardır. Yani ya meyve kaçıyordur, ya karbonhidrat bir şey kaçıyordur.
Tatlı tatlı.
Evet, var bir şey olmazsa olmaz.
Hiç de tatlı yemiyordum başında, ne güzeldi ya. Sonra ne oldu?
Profesör
Hep o profiterol yüzünden.
Biraz soğuk olabilir.
Tamam.
Hazır hocam.
Burası böyle miydi ya?
Evet.
Bakayım, buldunuz mu?
Pastayı bulduk da şeyi açmıyor hocam.
Bak şöyle review yaptım.
Hı hı.
Sonra Simge çok hareketli, bu ne böyle ya?
Suyu mu az yoksa?
Durmuyor bir saniye. Kıpır kıpır, şu tipe bak. Gördün mü tipi?
Aa.
Aa!
Tipi gördün mü?
Aa hocam bir saniye.
Tam bir bal değil mi?
Çok güzel.
Tam bir fındık değil mi?
Ay çok güzel.
Ağız burun. Büyüteceğim şunu şöyle çekelim.
Ne güzel gözüküyor.
Bunu kenara koyayım. Aynen. Bakalım. Dedim ya sessiz, o yüzden sessiz oldum. Şey yapıyor bak, ağza bak, bana bak.
Kendi mi büyük, suyu mu az?
Yok canım, hayır hayır, normal, çok normal. Kendi büyüdü artık tabii.
Ha?
Bak şunu görüyor musun? Şu parlak değil şu.
Hı.
Beyaz görünüyor.
28. haftada gider gibi bir şey.
Ha tabii, hiç sorun yok. Canavar gibi bak. Bıttırı bıttırı.
Ama daha ilk haftalarda siz söylemiştiniz çok hareketli diye.
Tabii canım, o çok o zaman aşırıydı ya. O zaman fenaydı. O zamandan belliydi onun böyle.
Normalde böyle olmuyor yani, bu kadar hareketli.
Bu kadar hepsi olmuyor bu ekranlarda. Sen yüzü karşıya görüyorsun.
Yüzünü mü çeviriyor, ne yapıyor?
Bak bize bakıyor.
Evet, bize bakıyor şu an.
Bak iki göz, burun, ağız. Bak. Bak kafayı koydu oraya. Bak. Tipe bak.
Şiş şiş duruyor.
Evet, suyun içine hep ödemler ya ondan.
Şuralarından, ağzı burnu şuralarından
Bir 10 kilosundan
Şuraları şiş şiş.
şiş var.
sonra kaybediyor o şeyi o. Bak ağzı nasıl şapıldıyor bak.
<laughs>
Döndü. Bak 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 tipe bak. Çekmeyin, çekmeyin yapıyor. <laughs> El var ya bak.
Bayağı da net eli böyle büyük gibi duruyor eli.
Eli görüyorsun değil mi? Ha, bak bak parmaklara bak bak.
Pekala. Güzel. Simgeciğim iyi şükür. Her şey yolunda. Şimdi bu şeker tahlillerini falan da bugün isteyelim. Tamam mı Tatışkom? Yarın sen onları şey yaparsın. Onları bir yaptıralım.
Bir şey soracağım.
Yaptırıp gönderelim.
Ne kadar sürüyor bu şeker yüklemesi?
Aç karnına bir veriyorsun kan. 75 gram içiyorsun. Bir saat sonra ve 2 saat sonra bir daha kan alıyorlar senden.
Tamam.
Yani toplam 3 saat falan sürüyor mesela.
Hastanedeyim o sürede değil mi?
Evet, o sürede işte çok fazla hareket etmeni istemiyor. Söyleyecekler zaten. Bir şey de yedirmiyoruz o arada.
Tamam.
O 75 gramlı bakıyoruz nasıl gidiyor diye.
Peki, şu alttaki fotoğraf çok net.
Tamam öyle yaparız. Hadi bay.
Şunu almıştık. Şimdi şunları da alacağız. İstinye Park'a geldik.
Tamam, onu çek.
Seninkiler kirlenmiş.
Ne yapayım?
Ben onları temizleyip kaldıracağım.
Benimkilerim.
Rezil edeyim mi?
Emre alsana onu da, ne yapacağım ben?
Annem gitti, Esat gel.
Geldiler. Vay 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 vay.
Şimdi Tülay annemlere geldik. Yemek yiyeceğiz. Esat'ın kuzeni ve eşini bekliyoruz. Gelmişler onlar da.
Aynen.
Göbeğime vurdu, sakatlandım.
Birinize attığım ters yumruktan sonra elim çok acıdı.
Sinirlenme. Var ya yersin Emre ha.
Bak bu öğrenmiş bir şeyler. Spora gidiyor belli ki.
Abi.
<laughs> Esat ne oldu?
Abi elimi kırdım.
<laughs>
Hamlığa bak. Sürtünmeden şey oldu.
Baksana.
Kırılmış. Şurası kırılmış.
Şurası kırıldı herhalde galiba.
Geri yerine oturuyor. Farkında yok. Piritle yapıştırıyor galiba.
Sen şeyim.
Bu mu? Sıcak sıcak diyorsun.
Bilecek ters tencereyle ne yapıyor bu?
Bunun için sürpriz.
Salaklar.
<laughs> O neydi?
Başında oldu. Yorum.
Baba. O nasıl bir cümle?
Vallahi ya.
Şöyle poz vereceğim.
Çok net o.
Ne?
Yandan yandan daha net.
Nasıl, böyle mi?
Hayır bak yan bu tarafa dön.
Kaşlara.
Aa buradan kimin parmakları? Parmak olsa.
Anne spatula girdi oraya.
Spatula'yı soktu onu.
Sedat yaptı.
Sen de çekmedin kalmıştı, şunu çekeyim şunu.
Esat diyor ki bunu.
Aynen koy koy.
Koy üstüne ya, tamam işte al mis gibi tamam.
Tamam mis gibi.
<laughs> İki katlı. Ay harika.
Tamam.
Alın beni.
Yıkılmadan girişim. İnternet her yerde çatır çatır ben de çekeceğim.
Dur dur şimdi çeksin dur. Dur benim de çekesim geldi.
Şöyle bir resim mi alsak topluca?
Gözlüklü.
Gerçekten. Ünlü cenazesi gibi. Gruba atarız Simge.
Ben nasıl geçeyim ya?
Sen öyle öyle öyle.
Böyle geçeyim.
Hayır.
Sedat'cığım bizi bir toplu çek. Koca elinle bir selfie.
Tamam, otur otur. Gözlüğünü de bana verir misin çek?
Lan her yerden gidiyor anne. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz ya.
Esat bana koyabilir misin?
Vallahi gidiyor her yerden.
Şu büyükle alalım mı?
Neyse temiziz.
Günaydın. Şimdi erkenden uyandık ve şeker yüklemesi yaptırmak için hastaneye gidiyorum. Bismillah. İkinci günümüz burada. Oh.
Duracak. Öyle bir durum var. Karar sizin. <laughs>
Sence? Dinlemedin mi?
Yani damar yolu ve bebek iğnesi dediniz sanki.
Bir tanesi bebek iğnesi kadar ince, diğeri de damar yolu. Bütün gün damar yolu da duracaksınız, haberiniz olsun.
Sizce?
Ben olsam bebek iğnesi ederdim, damar yolundan pek haz etmeyiz ama.
Tamam o zaman <laughs> size
Aynen.
O sizin kararınız.
bırakıyorum.
Ben etkilemek istemiyorum sizi. Şimdi sizden 0. dakikada kan alacağım birazdan. Kan aldıktan sonra size şu içeceği vereceğim. O içeceği hemen içeceksiniz bekletmeden. Biraz şekerlidir, bilginiz olsun. Biraz mide bulantısı, baş dönmesi yapabilir. O yüzden bu işlem başladıktan sonra hareket etmenizi çok fazla istemiyorum. Şurada oturuyoruz genelde.
Hı hı.
Ama dersiniz ki ben çok sıkılırım, biraz dolaşmak istiyorum. Eşiniz sanırım değil mi? Birlikte eşlik ederse kolunuzdan tutar. Hani çok yormadan bir yerde oturabilirsiniz. Ama gözümüzün önünde durmanız daha sağlıklı.
Kaç saat?
Efendim?
Kaç saat?
2 saat. Yani ben şimdi 0. dakikada başlatacağım. İçeceği içtikten sonraki saate bakacağız. Sonra 60 dakika, yani 1 saat sonra yine 1 saat sonra görüşeceğiz. Şekerimiz gayet iyi. Başlayabilir, bir problem yok.
<laughs> Gece çok etkisi olmamış. Nedir normal şeyi?
Efendim?
Normal değer 79 mu?
Bu. Aynen, bunlar iyi. 100'ün üstünde başlatmıyoruz. %100'ün üstünde başlatmıyoruz. Doktora sorarız. Doktor derse ki hani başlanabilir, o zaman problem yoktur ama normalde iptal ediliyor. Yüksek çünkü. Eğer ki içecekten sonra gün içerisinde bir mide bulantısı, kusma olursa, kötü olursanız bize haber verin, biz ona göre zaten müdahale ederiz.
Bakmasan daha iyi değil mi? <laughs> Sadist gibi.
Bakmıyorum, ben içeceğin üstündeki yazıları okuyorum.
Etkilenmiyor.
Ha.
Hani bir şeye odaklanırsam anlamıyorum çünkü diye.
Şimdi bayağı böyle bakıyorum çünkü aç karnına insan başı dönermiş.
Yok yok, ben o günden <laughs> sonra daha beni hiç etkilemez yani, o çok kötüydü.
Göreceğim birazdan.
Siz biraz etkileniyorsunuz sanırım.
Ben mi? Yok, benim hiç öyle problemim yok da.
Ya ben en son bir salgın vardı ya mesela, o zaman kan verdim.
Evet.
Duramadım böyle çocuk gibi, hani çok kötüydü.
Olur ya. Bazen dönem dönem öyle şeyler olabiliyor. Hassas oluyoruz. Biraz bastırın olur mu? İçeceğinizi vereceğim şimdi size. Nerede içmek istersiniz? Burada ya da orada.
İçeyim orada, fark etmiyor.
Hiç orada hiç.
Alayım sizi oraya.
15 96 23.
Buyurun. Tam 12:15, bravo.
Bundan sonra yemek yiyebilirim hemen, değil mi?
Evet, hemen yiyebilirsin.
Sonra bitiyor bütün işlemimiz galiba. Direkt çıkış değil mi?
Bitiyor. OGTT'ydi sadece zaten sadece. Bitiyor.
Bugün herkesin eli hafif. Hiç hissetmedim.
Ay, sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sıkıca bastırıyoruz şöyle güzelce, olur mu? Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Şimdi şeker yüklemesini yaptırdım. Çok zorlanmadım bu arada. İçerken de zorlanmadım. Gayet güzeldi bence. <laughs> Tadı böyle bayağı gazoz. Hatta soğuk olsaydı 2 tane bile içerdim. O kadar rahatsız etmedi beni. İki kez de kan verdim. Şu an gayet iyiyim çok şükür. Şimdi arabayı bekliyoruz. Sonrasında bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra zaten kendime gelirim. 2 tane buradan. Bir tane de buradan.
Pardon. Soğuk su alabilir miyim?
Şimdi bebek arabamıza bakmaya gidiyoruz. Dün de baktık, geçtiğimiz aylarda da bakmıştık ama bugün artık kesinleştireceğiz ve halledeceğiz bunu.
Efendim?
Direkt şeyde gördüm, şu.
Tamam, yürü hadi bay. Mart'ta falan geçeceğim galiba.
Arasında kaldığınız başka bir şey oldu mu? Onu da getireyim, karşılaştıralım.
Arasında mıyız hala? Değil miyiz? Değil mi? Bir de ben sadece şey isteyeceğim sizden.
Globalde falan çok çok tercih edilen aslında Cybex'in ön yüzü olarak gözüken araçlardan bir tanesi. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü bebek konforu falan çok üst düzeyde iyi. Yani bebeğin yaşam alanı olan iç ünitenin özellikleri, işte sürüş konforu, güçlü süspansiyon sistemi falan oldukça donanımlı bir araba. Almayı genelde öneriyoruz. Çünkü göz teması önemli oluyor. Kritik süreç bir tık daha devam ediyor. Ters kullanım önemli. Nasıl yapıyorum bunu? Yandaki şurada tuşlarım var. Alıyorum, manuel olarak terse çeviriyorum. Buradan örtüyü kaldırıp fileli kısmı ortaya çıkartıyorum. Sürüş anında bebeği içeride izleme şansımız oluyor. Birazcık da içeriye hava sirkülasyonu yine katmış oluyoruz. Kimler tercih eder? Ağırlık olarak hacimce bunun üstüne çıkan, yani ilk araba seçimini düşünün ki bu değil de 12, 13, 14 kiloluk örnek veriyorum. Ön taraftaki Priam tarzı büyük tekerlekli bir araba aldım. Şimdi bebek de çocuk da büyüdükçe bebek 1, 1,5, 2 yaşlarına geldiğinde onun 13 kilodur araba. Normali 13 kilodur. Bebekle birlikte kontrol etmesi çok güç hale gelir.
Ha, anladım. Sormak istediğim oydu aslında.
Evet.
Yani biz bebek kilo aldıkça başka bir arabaya geçeceksek bu kadar yüksek fiyatlı bir araba istemiyoruz çünkü.
Hayır. Bebekle...
Yani. Ya bu tam aslında dört mevsim lastik gibi hani.
Tabii tabii.
Tam her şeyin ortalaması bu yani.
Ya evet. Ya ben ilk araştırdığımda da mesela bazı modeller var uygun fiyatlı 15-20 bin liralarda.
Evet. Doğru.
Ama belli bir yaştan sonra mesela 1-1,5 yaşından sonra yeni bir araba almamız gerekiyor. Bir de hani zaten topladığımızda aynı fiyat yapıyor.
Kesinlikle. Evet.
Bir de nereye koyacağız hani onu da düşünüyorum.
Çok doğru. Aynen öyle.
Hani
Şimdi açmak istediğin zaman
Öne atıyoruz. Sonra mandala basıp aşağıya doğru. Aynen öyle. Açarken de bazen hani kaldırarak açmakta zorlanırsa eliniz buna alışıyor. Bakın tekrar yapacağım. Bastım, paralele aldım. Hafif öne arkaya kaldırıyorum.
anladım. Hı hı.
Üstündeki ana kucaklı hali. Ben şimdi bunu çıkartıp sizinkini takacağım.
şunun şu rengi çok güzel işte.
Evet. Ama o da işte roz.
Yok, roz güzel değil.
Erkek bebek.
Erkek bebek. <laughs> Böyle bir özel siparişimiz olamıyormuş. Şurasıyla önünü değiştiremiyor muyuz?
Yok. Bir tane şey var, siyah tutma kollu olan var ama sadece mağazalardaki yeşiller kaldı.
Siyah beğenmedik, biz kahve <laughs> beğendik.
Şu an için iki alternatif. Rose Gold'da şöyle bir renk, tutma kolu, ön bar da aynı. Chrome Brown'da da yine bu renk, alt taraf şase gümüş. Burası da rose.
Yani bu tam şey ama kız bebek arabası.
Hı hı.
Ana kucağını buna mı takayım?
Rose zaten. Ona taksak daha iyi olur.
Bizimkine takalım mı?
Bizimkini de görelim biz.
Daha iyi olur.
Siz bu renkle ilgileniyorsunuz.
Biz çünkü bu
Evet.
Tamam peki.
renk alacağız belli ki.
Tamam.
Şu an stoğu var değil mi? Sonra bir şey yaşamayalım.
Dünyaya yaklaşık 45-50 santim olarak geliyor. Bu haliyle, yani içerideki iç petle başlıyorum. Bebek 60 santime geldiğinde, bakın burada o ibareler yazar. 60 santime geldiğinde şu iç pedi, yeni doğan pedini çıkartıyoruz.
Hı.
Daha geniş olan o alanla da son noktaya ulaşıyoruz. Yani bunu ne zamana kadar kullanacağız? Erkek bebek miydi?
Evet.
Ortalama 6-7 ay muhtemelen sürecek. Bebeklerin gelişimine göre değişkenlik gösterebiliyor. Sonrasında bunu çıkaracağız. İç geniş alanla son noktaya ulaşacağız. Şu tuş kolu oynatıyor. İkisine de basıyorsunuz. Diğer şu iki tane tuş da hafif şöyle yukarıya doğru kaldırıp alıyorum.
Hı, çıkarmaya yarıyor.
Ana kucağını çıkartmamıza yarıyor. Hoş geldiniz, merhabalar. Onun dışında zaten tente şöyle kademeli açılıyor. Kemer ayarı da şuradaki tuşum var bir tane. Bu tuşa basıyorum. Bu tuşa basıp burayı açıyorum. Kapatırken ne yapıyorum? Sadece bunu böylece topluyorum.
Hı.
Peki arabaya bağlarkenki kısmı.
Şimdi onu göstereceğim.
Hı.
Şimdi otomobil koltuğunda ters buydu. Kemerle bağlantı sağlayacağız. Şunu alalım artık.
AVM'de. Şuraya alışverişlerimi koyarım. Yetmez o. Şuraya ekstra bir şey alırız. Aa, evet sepet. Sepeti küçük. Değil mi?
At sepeti mi?
Al sepet. Ne yapacağım ki gerçi? Bebek çantası var. Nereden biliyorsun bebeğin 3 yaşına geldi?
Simge 49.500.
Niye güldün? Açlık tokluk kan şekerini abim verdi.
Oluyor, bazen oluyor.